İngilizler sudan çıkmış balığa döndüler. Artık sonları yakındır.
Onca mazlumun ahı yerde kalacak değil ya. Allah'ın vaadi gerçekleşiyor. Zafer biz inananların olacak inşallah.
İnşallah.
İnşallah. Biz köy elanlarla dört nalı yarınlara koştururken sonu yaklaşan düşman iyice saldırganlaşacak.
Merak etmeyin kumandanım. Gözümüzü kulağımızı dört açacağız. Daha fazla teyakkuzda olacağız. Daha temkinli olacağız. Düşmana fırsat vermeyeceğiz.
Dikkatli olmasına dikkatli olacağız da Yakup da şehadet erdi.
Yakup'un şehadete ermesiyle teyakkuzda olmamızın ne ilgisi var Sait?
İngilizlerden o getiriyor diye bilgiyi bize. Ondan bilgi alıyorduk önceden. Şimdi kim yapacak bu vazifeyi diyorum.
Doğru dedin. Orada neyin dönüp bittiğini bilmezsek alacağımız tedbirlerin hiçbir manası yok. Yakup'un yerine birini koymamız lazım ama şüphelenirler.
Merak etmeyin siz. O kişi vazifesine başladı bile.
Kim kumandanım?
Şerif Neccar. O artık bizim gören gözümüz, işiten kulağımız olacak.
Neccar bunu yapabilecek mi kumandanım? Ondan konuştuğunuzu ve bize yardım edeceğini söylediniz ama ona güvenebilecek miyiz?
Neccar bunu nefsine yediremeyip gurur yapsa da aklı da yüreği de bizden taraf. Gayrı bizden biri o.